Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Ayakkabı tasarımcısı.
Ha? Bu çamurlu ayakkabılarla çok futbol oynamıştım. Ve her yere de patenlerimle giderdim. Aa, ha, ı, ı, ha. Giyerken çok eğlendiğim şeyleri bırakmak gerçekten zor. Bu giysileri ve ayakkabılara sonra geri dönerim Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Merhaba Başkan Ling Ling.
Ah, tam zamanında iyi ki geldin Gökkuşağı Ruby.
Sorun nedir?
Eh, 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 eh,
Sorunumuzun sesi geliyor sanırım.
Bunların altındaki Thunderbell mi?
eh, eh, eh. Oo, oo, ay, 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 ay.
Thunderbell.
Ah.
Neden bir defada bunca paketi taşıyorsun?
Eh, eh, eh. Skuterım bozuldu. Ben de teslimatları yürüyerek yapıyorum. Ay. Oo. Ah. Teşekkür ederim. Kutularla yürümek yavaş oluyor. Bu yüzden tek seferde olabildiğince çok taşıyorum.
Teslimatları yapmak için yardım istedi mi peki Thunderbell?
Bay Miskin yardım ediyor.
Ah, bu teslimat sadece dört saat sürdü. Bu gökkuşağı kasabasının diğer ucuna gidiyor. Yarın görüşürüz.
Aa, aa, aa. Sağ olun Bay Miskin. Ah, ayaklarım koşup durmaktan çok ağrıyor.
Ah.
Olamaz.
Hmm. Thunderbell'in scooter'ı olmadan da teslimatları hızlı yapmasını sağlayacak bir yöntem bulmalıyız. Ayrıca ayakları da ağrımamalı. Ha, bir fikrim var. Neyse ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Aha. Hı.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Ayakkabı tasarlayarak yardım edebilirim. Thunderbell'e çok hızlı ayakkabılar tasarlarım. Böylece teslimatlarını zamanında yapar. Ve öyle rahat olurlar ki ayakları hiç acımaz. Çizim defterimde tasarlayacağım. Ayaklarını ölçerek de uymasını sağlayacağım. Bir bavul dolusu aletim ve süsüm var. Tasarım stüdyosundaki malzemelerle hepsini yapabilirim.
Oh, ayakkabılar havalı da olabilirler mi?
Kesinlikle. Hadi tasarım stüdyosuna gidelim ve başlayalım.
Woohoo! Eh, hep yeşil ayakkabılarım olsun istemiştim.
Böyle bir şeye ne dersin söylesene.
Vay yaşasın. Bu ayakkabılar çok havalı. İpleri kulaklarımla uyumlu. Vay sağ ol gökkuşağı Ruby. Deneme koşusuna gidiyorum. Woohoo! Oh, onları giymeyi unuttum. <laughs> Yeho! Oh, ay, ay, oh, oh, ay, oh, oh, ah.
Ne oldu? Öyle hızlı koşmuşsun ki ayakkabılar ayağını acıtmış.
Oh, oh, bir yerlere scooter'ımla gitmek, ayakkabılarımla gitmekten çok daha kolaydı.
Hmm, bir düşünelim. Buldum.
Çift kat kalın taban sorunumuzu çözecektir.
Oo, oo, teşekkür ederim. Bunlar güzel ve zıplıyor. Wow! İşte gidiyorum yine. Wow! Eh. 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 Eh.
Ne oldu Thunderbell?
Yeni ayakkabılarım çok havalı. Ayaklarımı da artık acıtmıyor. Ama öyle ağırlar ki hızlı koşmak gerçekten çok zor. Aa, eh. Ben çok yoruldum.
Koyduğum fazladan taban ayakkabıyı ağırlaştırmış olmalı. Thunderbell'in yeni tasarım ayakkabıları nasıl sağlam, güçlü ve aynı zamanda hızlı olabilir ki? Aha! Zıplama yayları.
Hmm.
Böylece ayakkabıların hafif ve zıpır olacak. Zıplayarak ve koşarak çok daha hızlı gidebilirsin.
Zıplamaya bayılırım. Woohoo! Woohoo! Evet. Yuhuu! Bakalım ormana ne kadar zamanda gidip döneceğim. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Oh, merhaba.
Woohoo!
Gökkuşağı Ruby.
<laughs> Evet. İşte bu. Harika.
Tasarladığın ayakkabılar bütün kasabada konuşuluyor. Bir prensese uygun bir şey tasarlayabilir misin?
Elbette Prenses Kiki. Ayakkabı tasarlamak düşündüğümden de eğlenceliymiş.
Bu arada prenses terliklerin porselen ve altından olur.
Bizde sadece kumaş ve kauçuk var.
Kumaş ve kauçuk mu? Hmm, çok güzel. Peki mücevherler uyar mı?
Aa, bizde hiç kraliyet mücevheri yok Prenses Kiki.
İyi ki yanımda getirmişim. Bir prenses her zaman hazırlıklıdır.
Hmm.
Neredeyse harika oldu. Sadece tacım uyması için birkaç safir daha.
Emin misiniz? Burada zaten çok fazla var.
O gökkuşağı Ruby. Bir prensese her zaman daha fazlası yakışır. Oh! Kesinlikle harika oldu.
Ah.
Oh, olamaz.
Hmm.
Yürüdüğümde tüm kraliyet mücevherlerim gökkuşağı kasabasına saçılacak.
Hmm. Sorun değil, ağır mücevherleri pul ve simlerle değiştirebiliriz. Böylece yine çok parlak ama daha hafif olurlar.
İşte, şimdi deneyin.
Ah, bunlar dünyanın en güzel ayakkabıları. Ve çok hafifler. Kraliyet arabama doğru süzüleceğim.
Güzel ayakkabılar prenses. Ben de Kiki ve Thunderbell gibi ayakkabıyı istiyorum. Benim için çizme tasarlayabilir misin lütfen?
Tabii ki Gina. Çizim defterimi getireyim. Aa, anlaşılan çizme yapmaya yetecek kadar malzememiz kalmamış.
Hmm.
Hmm. Ama giydiğin çizmeleri çok özel yapabiliriz.
Bu kulağa harika geliyor.
Ne düşünüyorsun? Yelkenlerle uyumlu ve çok sıkı bağladım onları. Böylece taklanı attığında çıkmazlar.
<laughs> Sanırım bu benim şimdiye kadarki en yüksek taklamdı. Bunlar muhteşem.
Gökkuşağı Ruby, çok teşekkür ederim. Gökkuşağı kasabasındaki herkes yeni kraliyet ayakkabılarıma hayran kaldı.
Woohoo! Bu ayakkabılarla ormana skuterımla olduğundan hızlı gidip geldim.
Bu harika Thunderbell. Artık teslimatlarını çok hızlı yapabileceksin.
Evet. <laughs> Paketler. Aa, hayır. Ayakkabılarla meşgulken onları unuttum. Oh, günün sonuna dek onları asla dağıtamam. Bu hızlı ayakkabılarla bile olmaz.
Endişelenme. Ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
<laughs>
Hep birlikte çalışırsak bütün paketleri gün batımından önce dağıtabiliriz.
Ayakkabılarımı tasarladığın için teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby ve diğer herkesinkini de. Evet. <laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
İşte artık bir partide giyilebilecek kadar güzeller. Ha? Ah! En sevdiğim patenlerimden vazgeçmem gerekmiyor. Bunlar sana harika olurlar Choco. <laughs>
Fotoğraf çektirelim.
Çayınızın tadını çıkarın lütfen.
Aa, burada yürümeyi daha yeni öğreniyordum. Ah, bugünü hatırlıyor musun Çako? Babam seni benim için yapmıştı. <laughs> Gerçekten ne kadar özel olduğunu hiç bilmiyor aslında. Çako, kalbin parlıyor. Özel derken tam da bunu kastediyordum. Çabuk Çako, Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Merhaba çocuklar.
Ha?
İyi ki geldiniz.
Elbette. Nasıl yardım edebiliriz Cina?
Bugün başkana teşekkür günü. Biz de belediye binasında Ling Ling'e bir kutlama düzenleyeceğiz. Sen ve Çako olmadan kutlama yapamazdık, değil mi?
Ha? Ha? Haklısın Çako. En iyi belediye başkanı. Aa, bunu bilseydim ona bir hediye getirirdim.
Biz onu hallettik bile. Benimle gelin.
Tada! <laughs>
Bu nedir?
Gökkuşağı kasabasındaki herkesin Ling Ling'le bir resmi.
Ling Ling'e her gördüğünde bizi hatırlatacak bir şey vermek istedik.
Merhaba. Ee, ne haber? Ne yapıyorsun? He?
Benim resmimi sevdin mi Gökkuşağı Ruby?
Merhaba. Çok güzel Thunderbell.
Thunderbell mi? Hayır, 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 hayır. O ben değilim, o Eli. Her neyse, bu bir başyapıt. Bizler gerçek sanatçılarız.
<laughs> Evet öylesin. Sevdiği dostlardan böyle bir hediye alınca Ling Ling çok mutlu olacaktır.
Resmi belediye binasına götürüp saklayacağım. <laughs>
Ha? Thunderbell, yardım edebilir miyim?
Hayır sağ ol. Ben hallederim. Hiç sorun değil. Oh, oh, oh.
Hmm, biz seni takip edelim.
Hmm. Ben seninle gelirim.
Tamam. Yetişebileceğinizi düşünüyorsanız. <laughs>
Thunderbell, dikkat et, bir yere çarpma.
Ne? Evet.
Hey, o taşlara dikkat et.
Ben hallederim, ben hallederim. Oy, o, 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 o.
Aa, olamaz.
Hayır.
Hayır.
Ha? A, a, a. Aa,
Sen iyi misin Thunderbell?
aa, ben iyiyim. Aa, ama resim öyle değil.
Aa, hayır. Mahvolmuş. Şimdi ne yapacağız?
Belki yapıştırabiliriz.
Tutkal'ın yardımı olacağını sanmıyorum.
Ama bu akşam başkana teşekkür yemeğinde Ling Ling'e verecektik bunu.
Hmm. Hmm.
Teşekkür ederim Çako. Eminim Ling Ling çay partilerini sever ama bakıp bizi hatırlayabileceği bir şey gerekiyordu.
Bekle, Çako işte bu. Gökkuşağı kasabasındaki herkesin dahil olduğu bir şey yapmalıyım. Ling Ling'in bakıp onu ne kadar önemsediğimizi anlayabileceği bir şey. Sağ ol Çako. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Fotoğraf çekerek yardım edebilirim. Ling Ling'in gökkuşağı kasabasındaki dostlarının fotoğrafını çekerim ve hediye olarak ona verebilirim.
Woohoo! Fotoğraflara bayılırım. Woohoo!
Fotoğraf çekerken makineyi sabit tutmak için bu üç ayaktan yararlanırız. Çabuk Thunderbell. Lütfen bütün arkadaşlarımızı belediye binasının yanına çağır. Fazla vaktimiz yok.
Anlaşıldı Ruby. Hızlı benim göbek adımdır. Woohoo! Evet. <laughs>
İyi görünüyorsunuz çocuklar. Zamanlayıcı hazır. Herkes gülümsesin. Hmm, anlaşılan bir şeyi kaçırdık. Buldum. Ling Ling dışında hepimiz buradayız. O olmadan boş gibi, değil mi?
Evet, doğru.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Ama fotoğrafta o da olursa nasıl sürpriz yapabiliriz?
Görürsün.
Ling Ling, harika zamanlama. Teknem uçmuyor. İtmeme yardım eder misin?
Tabii Cina, yardım edebilirim.
Bu kadar yeter. Aa, Ling Ling, şu arkamızdaki Poppy mi acaba?
Nerede? Oo, ben hiçbir şey görmedim Cina.
Uhu, aa, yanılmışım galiba.
Hmm. Aha.
Biliyor musun, sanırım harmoniler seni arıyordu.
Merhaba Baba Harmoni. Beni mi görmek istedin?
Aa, ha?
Geldiğin için teşekkür ederim Ling Ling. Ne giyeceğime karar veremedim.
Peki ne tür bir etkinlik bu?
Ailenin bir araya geldiği türden bir etkinlik bu. Aa, hayır, bu hiç uygun değil.
Aa, aa, aa.
Biliyor musun, sanırım haklısın Ling Ling. Bu muhteşem bir şey bak.
Aa,
Aa.
aa, aa.
Aa, geldiğin için sağ ol. Tacımı bulamıyorum. Tacı olmadan bir prenses ne yapabilir?
Aa, kıyamam. Peki bulmana yardım edebilirim. Oo. Hmm. Aa, işte burada.
Ah, onu buldun. Aa, sağ ol Ling Ling.
<laughs> Aha, geçti, geçti küçük Jessie, ağlama.
Sağ ol Başkan Ling Ling.
Wow, geliyoruz.
Oh. Oh, vay canına.
Herkes hazır mı? Hadi.
Ha? Oo.
İyi ki varsın Başkan Ling Ling.
Ha? Oh.
<laughs>
<laughs>
Aa. <laughs> Başkan Ling Ling, Gökkuşağı kasabasındaki herkes adına size bu hediyeyi vermek istedik.
Benim için mi?
Evet, herkesin yapmayı sevdikleri şeyi yaparken fotoğrafını çektim. Hem de sizinle.
Ama ne zaman çektin?
Bugün benim scooter'ımla.
Sen tacımı ararken.
Ve teknemi iterken.
Jessie'nin topu.
Oh.
Bütün dostlarını ve seni ne kadar sevdiğimizi hatırlamanı istedik.
Evet, her gün bizim için birçok şey yapıyorsun.
Bu fotoğraflar gelmiş geçmiş en güzel hediye. Herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Bence birini mutlu etmekten daha güzeli yoktur. Özellikle de senin gibi özel birini Link Link. <laughs> Harika oldu.
Çok kötü havalar gördük, bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan, şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları, şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları, biz yağmuru kovalayacağız.